En iyi R and B Hip Hop Sanatçısı ödülünü takdim etmek üzere MüzikOnair Pazarlama Ekip Lideri Berkan Enes Gül'ü sahneye davet ediyoruz.
Ekip liderimiz geliyor ödülü takdim için.
En iyi R and B Hip Hop sanatçısı Theumutmusic.
Kemiri seni acaba bu ne dedi böyle? Acting like a deli biri. Break it, break it down Hazeteye hadi. Karardığında gözüm görmez kimseyi.
Şimdi bir bugüne ait bir çok kibar adam ya.
Zamanımız az kaldı lady. Sayıyorum üçten geriye, üç, iki, bir.
Abi kızı yerinde oynatmayın, zaten tansiyon düşük. Teşekkür. İyi misin hayatım? Tamam.
Şu an çok iyiyim. Teşekkür ediyorum sevgili Ceyhun.
Bu da sabit oğlum bu. Sen geleceksin.
Biraz yavaş geldim ki şarkıyı biraz daha dinleyin diye.
<laughs> Kurnaz.
Aa, bu benim Türkiye'de aldığım ilk ödül. O yüzden benim için anlamı çok büyük. Ee, öncelikle beni buraya davet eden değerli dostum Özcan Beylan'a teşekkür ederim. Ee, sonrasında tabii ki ev sahipliği eden Maltepe Üniversitesi'ne teşekkür ederim. Radyocular, sizleri çok seviyorum. Ee, şarkımı biraz daha çalarsanız daha çok seveceğim. Ee, son olarak e, Amerika'da e, Eylül ayında bir Türk dizisi çekeceğiz. Ee, bomba gibi geliyor. Takipte kalmanızı öneririm. Tekrar karşınızda olma dileğiyle. Herkese iyi akşamlar, iyi eğlenceler.
Teşekkür ediyoruz.